Bir erkeğin canını en fazla ne yaparak yakabilirsiniz? Ona vurarak mı? Hayalleri için yetersiz olduğunu söyleyerek mi? Yoksa onu sevdiğinizi söyleyip yarı yolda bırakınca mı? Belki de ona Yeşilçam'da oynayan bir karaktere benzediğini söyleyebilirsiniz. Öyle bir olay düşünün ki ben dünyanın en yakışıklı ve en seksi adamıyım.
This is you.
You know it. You know what I'm saying? Look at that handsome fella. Yeah, that's me.
What is your skin type?
Handsome.
Man, I be that pretty motherfucker, man.
Hatta osursam bile kadınlar beni çekici bulur şeklinde düşünen bir adamı
I really got to fart right now.
Let it out, man.
<laughs> All right.
So good. Let it go.
Don't look at me like a creep after it happens. I'm literally about to fart on national. Oh, I felt so good.
There you go.
Excuse me. I'm sorry, guys. Ladies, I hope you still think I'm sexy after this because it doesn't really smell that bad. <laughs>
bu şekle soksunlar. Asap Rocky'nin suratında bu ifadeyi oluşturan olayı siz de biliyor muydunuz diye merak ettim. Biliyor muydunuz? Cevap bekliyorum. Evet mi? Tamam, o zaman video biter. Ha, bilmeyenler de mi var? Tamam, o zaman ben size gelin anlatayım. Sizi olayların başlangıcı 26 Eylül 2022'ye taşıyorum. Cumartesi günü gerçekleşen Rolling Loud Festivali'nde yer alan sanatçılardan bir tanesi de Asap Rocky'ydi. Bizim geçmişte Pretty Flacko olarak bildiğimiz, şimdi ise adından sadece Rihanna'nın kocası olarak bahsettiğimiz Asap Rocky sahneye o kadar geç kalmıştı ki konser için ona ayrılan vaktin sadece yarısında orada olabilmişti. Bunu bir şekilde telafi etmesi gerekiyordu. Ve aklına geçmişte rock yıldızlarının da yaptığı bir çılgınlık geldi. Kalabalığa dalmak. Kendini biraz da olsun affettirmek ve kalabalığın ateşini almak için atladığı yerde geç kalışını unutmayan birisi vardı. Bu kişi için rap dünyasının Hasan Tahsin'i diyebiliriz. Siz o kişinin neler yaptığını yorumlar kısmında tahminde bulunurken biz de olayları anlatmaya devam edelim. A$AP Rocky'nin endüstrideki en iyi arkadaşlarından birisi de Tyler the Creator'dı. Tyler da mizaha çok önem veren ve arkadaşlarıyla çok şakalaşan birisiydi. Aynı Rocky gibi. Öyle ki ödül törenlerinden birinde A$AP Rocky onu sahneye davet ederken evet bu şerefsizden nefret ediyorum şeklinde konuşmalar da yapmıştır.
But little do y'all know is I hate that motherfucker. That's the truth. Here's a few nice things that I thought about to say about Tyler the Creator. Tyler the Creator has cool shirt and hats. He has no kids. And all jokes aside, he's one of my inspirations, even though he's a friend. People don't notice, but when we first came into the rap game, we didn't even like each other. Our crews didn't like each other. I'm proud of you, bro.
Rocky'nin bu ifadesi çok komik gelecek olsa ki Tyler the Creator bunu profil fotoğrafı yapmıştır. Ve çıtayı bir seviye yükselterek doğum günü pastasına bile bu görüntüyü yapıştırmıştır. Tyler'ın bu girişimiyle birlikte insanlar profil fotoğraflarına A$AP Rocky'nin bu suratı yapmaya başladılar.
Bunu mimlerde kullanmaya ve Asap Rocky ile dalga geçmeye de başladılar. Artık olay canına tak eden Asap Rocky de bir açıklama yapmak durumunda kaldı ve komik değil koyayım. Kalabalıktaki sürtüklerden bir tanesi taşşaklarımı kavradı ve ölesiye sıktı. Yüzümdeki ifade bu yüzdendi şeklinde açıklamalar yaptı ve hayranlarını gözyaşlarına boğdu. Bak adamla o kadar dalga geçtik fakat aslında adam neler çekmiş hiç haberimiz yok. Neler çekiyormuş? Milyon dolarlar aldığı sahneye yarım saat geç gelmesini çekiyormuş. Ulan hayvan, o paraya kaç tane döner yenir senin haberin var mı? O paraya LoL'den kaç tane skin alınırdı? Senin bundan haberin var mı? Rolling Loud'muş, festivallermiş. Bunları boşuna parana harcama kardeşim. Evde LoL oyna ve kendini geliştir. Lig atla. Her ne kadar meme olsa da cidden böyle motivasyon konuşmaları Instagram'da size de denk geliyor mu? Canım şu an müsait değilim ya, çekimdeyim. Aa, ne çekimi? 31 çekimi. Şaka ve geyik bir yana milyon dolarlar aldığı ve fanlarının gelip ona ayakta beklediği yere yarım saat geç çıkan utanmaz Asap Rocky'ye yapılan bu taşak saldırısını kınıyor musunuz yoksa yapan kardeşimizin ellerine sağlık mı diyorsunuz? Konuyla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Eğer ben de bir gün videoları böyle geciktirirsem benim de taşaklarımı sıkma hakkını veriyorum sizlere.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was 17 on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Keep it up,